Çizmeli Kedi. Bir zamanlar üç kardeş uzak bir şehirde yaşıyormuş. Babaları öldükten sonra her oğul bir şeyler miras almış. En büyük oğul bir yel değirmeni, ortanca oğul bir eşek ve en küçük oğul bir kedi almış. En küçük kardeş üzgünmüş. Neden bir kedi aldığını bilmiyormuş. Ama bir gün kedi konuşmaya başlamış. Bir çanta, bir şapka ve bir çift çizme istemiş. Bunlarla neler yapabileceğini göstereceğini söylemiş. Çizmeli kedi avlanmak için ormana gitmiş. Akıllıca bir şekilde beyaz bir tavşan yakalamış ve çantaya koymuş. Tavşanı sahibine getirmiş. Tavşanı pişirmişler, yemişler ve güzelce sohbet etmişler. Ertesi gün çizmeli kedi tekrar ava çıkmış. Başka bir tavşan yakalamış ve kralın sarayına gitmiş. Kalede muhafızlara kral için bir hediyesi olduğunu söylemiş. Muhafızlar konuşan bir kedi görünce şaşırmışlar ve onu içeri almışlar. Kedi kral ve kraliçeye "Bu çanta sahibimin hediyesi, bu hediyeyi krala gönderen cömert bir adam" demiş. Ertesi gün çizmeli kedi birkaç tavşan avlamış. Ağır yükle boğuşmuş ama onu saraya getirmeyi başarmış ve tavşanları sahibi adına krala sunmuş. Ertesi gün çizmeli kedi canavarın sarayına gitmiş. Onu övmüş ve istediğin her şeye dönüşebilirsin ama bence küçük bir fareye dönüşemezsin demiş. Canavar gücünü göstermek istemiş ve hemen bir fareye dönüşmüş.
Çizmeli kedi fareyi hemen yemiş. Sonra sahibine gitmiş ve ondan nehre gidip yüzmesini istemiş. Genç adam giysilerini çıkarmış, nehre atlamış ve kralla kraliçe geçtiğinde yüzüyormuş. Çizmeli kedi onlardan yardım istemiş ve "Sahibim nehre girdiğinde haydutlar giysilerini çaldı," demiş. Kral genç adama güzel lüks giysiler vermiş ve onu bir prens gibi yapmış. Canavarın sarayı artık genç adamın ve kedinin elindeymiş. Kral ve kraliçeyi davet etmişler. Orada genç adam prensese evlenme teklifinde bulunmuş. Kral ve kraliçenin onayıyla evlenmişler ve sonsuza dek mutlu yaşamışlar.